Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizin için güncel bilgilerde yedinci bölüm olmak üzere soru hazırladım. Bugün yirmi iki tane soru hazırlayabildim. Kusura bakmayın lütfen. Gerçekten bu soruları bulmak falan araştırmak biraz zamanımı alıyor. Diğer videoları da çekiyorum biliyorsunuz. Kişisel motivasyon, ders programlarınız olsun falan. Bu anlamda size yardımcı olmaya çalışıyorum değerli dostlarım. İnşallah bu yirmi iki soru da iyi olacak ve tutturacağız diye bekliyorum, düşünüyorum, umut ediyorum. Kesinlikle tutturacağız. Ben buna inanıyorum. Bu hafta yirmi iki soru. Önümüzdeki haftada eğer yetiştirirsem otuz soru olacak. Hadi bakalım, iyi seyirler ve lütfen bunları not almayı unutmayın. Not alalım, bir yere yazalım. Bunları şuraya buraya oraya asalım. Ve diğer altı videomu da mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum değerli dostlarım. Kolay gelsin, başarılar diliyorum. Hadi bakalım birinci sorudan başlayalım. iki bin on sekiz yılında geçilen Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile kurulan kabinedeki ilk değişiklik ne zaman oldu arkadaşlar? Bakın, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile e, biz yönetiliyoruz şu anda ve ilk defa bir değişiklik oldu. Bir bakan görevinden alındı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı. Bakın bu bakan kimdi görevden alınan? Mehmet Cahit Turhan gitti. Yerine gelen kim? Adil Kara İsmailoğlu geldi arkadaşlar. Ne zaman oldu? Bundan beş altı gün önceydi arkadaşlar. Pardon, e, karıştırdım. yirmi sekiz sıfır üç iki bin yirmi. Evet arkadaşlar. Başka bir soruyla o şeyi karıştırdım. Evet. Şimdi arkadaşlar, Dünya Sağlık Örgütü tarafından koronavirüsü yani kovid on dokuz Mart iki bin yirmide pandemi olarak ilan edildi. Yani küresel çapta bir virüs. Bunun adı pandemi arkadaşlar. Ne zaman ilan edildi? Mart iki bin yirmide. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Ve üçüncü sondaj gemimiz ne zaman alındı arkadaşlar? üç, pardon Mart'ta alındı. iki bin yirmi Mart'ta alındı ve üçüncü sondaj gemimizdir bu arkadaşlar. Lütfen unutmayın. Bunun adı nedir arkadaşlar? Adı Kanuni. Nereden alındı? İngiltere'den alındı arkadaşlar. İngiltere'den Kanuni ismini vermiş olduğumuz üçüncü sondaj gemimiz oldu. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Evet. Ağustos iki bin on dokuzda hayatını kaybeden gazeteci yazar. Bakın bu çok önemli diye not aldım. Niye biliyor musunuz? Çünkü bunun cenaze törenine, vefat ettiği cenaze törenine Cumhurbaşkanı'ndan tutun ta en küçük böyle insanlara kadar herkes, yani makam mevki olarak küçük demek istedim. Bu anlamda hepsi cenaze törenine katıldı. Çok önemli bir şahsiyetti. Ve bu kimdi? Huzur Sokağı romanı yazarı Şule Yüksel Şenler'di arkadaşlar. Bayağı yaşlanmıştı. Bu şekilde vefat etti. Ee, bunun ismini unutmayalım arkadaşlar. Çok okunan bir roman.
Dede Korkut ve Beyaz Kartal lakaplı iki bin on sekiz yılında vefat eden şair. Bakın, Dede Korkut ve Beyaz Kartal lakaplı böyle bir şairimiz vardı ve bu şair arkadaşlar vefat etti. Adı neydi? Bahaettin Karakoç arkadaşlar. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman diye bir şiiri var. Ihlamurlar çiçek açtığımız zaman unutmayın arkadaşlar. Evet, Barış Pınarı Harekatı oldu biliyorsunuz arkadaşlar. Nereye? Suriye. Bu arada bu e, Suriye ile ilgili bir sorun çıkacağını düşünüyorum. Onun için her defasında onunla ilgili bir soru çıkarıyorum. E, bu sefer de iki tane soru hazırladım. Barış Pınarı Harekatı ile ilgili dokuz Ekim iki bin on dokuzda ilk şehidimiz oldu. Piyade Sözleşmeli Ert Ahmet Topçu ilk şehidimiz oldu arkadaşlar. Unutmayalım. Bahar Kalkanı Harekatı arkadaşlar. Bu da biliyorsunuz İdlib'e olmuştu yakın zamanda. Bu da arkadaşlar yirmi yedi Şubat iki bin yirmide başladı. İlk şehit ise piyade uzman çavuş Mustafa Muhammed Ak arkadaşlar. Evet, dünya somut olmayan kültür mirasına alınan destanımız hangisidir arkadaşlar? Kimdir? Yani kim tarafından alındı bu karar arkadaşlar? Dünya somut olmayan kültür mirasına alınan destanımız. Evet, UNESCO tarafından alındı. Dede Korkut Destanı arkadaşlar. iki bin on sekiz yılında bu alınmış bu karar. Unutmayalım lütfen. yüz liranın arka yüzünde bulunan kişi kimdir arkadaşlar? yüz liranın bu para konusunda e, soru gelmişti daha önce biliyorsunuz. Yani Ö S Y M tarafından. Buhurizade Mustafa Efendi bin altı yüz kırk yılında doğmuş, bin yedi yüz on iki yılında vefat etmiş arkadaşlar. yüz liranın arkasındaki şahıs. Tüm dünyayı tehdit edip etkileyen bulaşıcı hastalığa ne ad verilir? Evet arkadaşlar, ne ad veriliyor? Pandemi. Bakın e, bu e, çoklu seçeneklerde bunlar çıkabilir. Bu dünyayı tehdit eden, edip etkileyen bulaşıcı hastalığın adı nedir diye pandemi şıklarda olursa işaretleyeceğiz. iki bin on dokuz Eylül'de Dünya Motocross Şampiyonası hangi ilimizde oldu arkadaşlar? Hangi ilimizde oldu bu? Bu da Afyonkarahisar'da oldu arkadaşlar. Dünya Motocross Şampiyonası. Evet. İki yıl üst üste yani iki bin on sekiz ile iki bin on dokuz Tekvando'da altın madalya kazanan milli sporcumuz kimdir? Arkadaşlar bu milli sporcumuz geliyoruz. İrem Yaman. İrem Yaman iki yıl üst üste arkadaşlar Tekvando'da altın madalya kazandı. İnşallah bu yıl da alır. Tabii bu korona morona eğer biterse olursa diyelim.
Nüfusu en kalabalık ve en az başkentler hangileridir arkadaşlar? Dünyada en kalabalık başkent hangisidir diye sorarsa arkadaşlar en kalabalığı Japonya'da otuz yedi milyon arkadaşlar nüfusu var. Bu otuz yedi milyonluk nüfusla gerçekten çok kalabalık. En küçüğü ise arkadaşlar Vatikan. Bak, bakın Vatikan hem bir devlet hem bir şehir arkadaşlar. İtalya'nın Roma şehrinde bulunuyor ve beş yüz kişilik yerleşik, e, e, yani nüfus olarak yerleşik olan beş yüz kişilik bir nüfusa sahip Vatikan. Vatikan aynı zamanda arkadaşlar Katolik Kilisesi'nin yani Hristiyanların merkezi, yani dini bir devlet. Onun için İtalya onu devlet olarak bıraktı. Kendi içlerinde dışlarında bağımsız bir devlet. Avrupa Birliği Komisyonu var arkadaşlar. Avrupa Birliği Komisyonu ile ilgili arkadaşlar iki bin on dokuzda başkanlığına Ursula von der Leyen geldi. Almanya Savunma Bakanı'dır aynı zamanda kendisi. İlk kadın başkan oldu. Lütfen bunu unutmayalım. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı. Çünkü niye bunu bastırarak söylüyorum arkadaşlar? Çünkü bakın Avrupa Birliği Parlamentosu var. Bir de Avrupa Birliği e, Komisyonu Başkanı var. Bak komisyonu ayrıdır, parlamentosu ayrıdır. Lütfen bunu ihmal etmeyelim. Ursula. Böyle Ursula kelimesini gördüğünüz zaman arkadaşlar bu aynı zamanda dediğimiz gibi Avrupa, e, Almanya'nın Savunma Bakanı. İlk kadın başkan da o. Avrupa Birliği Parlamentosu var arkadaşlar. Bu parlamentonun e, başkanı iki buçuk yılda bir seçiliyor arkadaşlar. İtalyan David Maria Sassoli başkanı oldu ve bu iki bin on dokuz yılında başkan oldu. Politikacıdır, gazetecidir aynı zamanda. İtalyan David Maria Sassoli diye bir, biri başkan seçildi arkadaşlar. iki bin on dokuzda seçildi. Evet. iki bin on dokuz yılı Tarım ve Orman Bakanlığı verilerine göre dünya sıralamamız nedir? Bazı şeylerde arkadaşlar biz dünyada sıralamamız nasıl bir şey? Ona geldik. Birinci olduğumuz ürünler var arkadaşlar. Fındıkta, kirazda, incirde ve kayısıda biz dünya birincisiyiz arkadaşlar. İkinci olduğumuz ürünler ise ayva, haşhaş tohumu, kavun ve karpuz arkadaşlar. Biz bunlarda ise dünya ikincisi. Bakın üretim, üretim olarak, ihracat olarak biz bunlarda birinciyiz arkadaşlar. İkinci olduğumuz bunlar. Üçüncü olduğumuz ise mercimek, Antep fıstığı, kestane ve vişne arkadaşlar. Bunlar da üçüncü olduğumuz. Birleşmiş Milletler Uluslararası Göçmen Günü. Bakın Göçmen Günü var arkadaşlar. Bu göçmen günümüz hangi gün oluyor? on sekiz Aralık günü Uluslararası Göçmen Günü. Birleşmiş Milletler tarafından belirlenmiş bu arkadaşlar.
Evet. Ocak iki bin yirmide Rusya Federasyonu'nun yeni bir başbakanı oldu arkadaşlar. Bir de eskisi var. Bakın bu eskisi ve yenisini bilelim. Evet. Bu da kim? Mihail Mishustin diye biri yeni geldi ama eskisi de Dimitri Medvedev diye arkadaşlar. Bu da eskisiydi. O gitti. Biliyorsunuz bu Rusya Devlet Başkanı ile ikide bir yer değiştirip geliyordu. Gidip geliyordu. Gidip geliyordu. Yer değiştiriyorlardı. En son kanunu falan değiştirdiler. Şu anda yeni başbakan bu. Baltık ülkeleri hangileridir arkadaşlar? Baltık ülkeleri. Hep diyoruz ya Baltık ülkeleri böyle böyle şöyle böyle. Letonya, Estonya ve Litvanya Baltık ülkeleridir arkadaşlar. Bunlar küçük ülkeler. Evet. Çanakkale Şehitleri Anıtı'nın mimarı kimdir arkadaşlar? Çanakkale Şehitleri Anıtı'nın mimarı. Evet. Doğan Enginbaş. Enginbaş, Doğan Enginbaş. Evet. Atatürk dönemi son Genelkurmay Başkanı kimdir? Evet. Fevzi Çakmak arkadaşlar. Biliyorsunuz Mareşalımız da arkadaşlar. bin dokuz yüz kırk altı yılına kadar, ölünceye kadar Genelkurmay Başkanı olarak kaldı. bin dokuz yüz on yedi filmiyle ilgili bir şey gelebilir arkadaşlar. Son sorumuz da bu. Ben bunu daha önce de sormuştum ama bunun akılda kalıcı olması anlamında ve e, Ocak iki bin yirmi itibariyle olduğu için drama dalında arkadaşlar ve yetmiş yedinci Altın Küre Golden Globe'da bir, bu ne almış arkadaşlar? En iyi film, drama filmi olarak seçilmiş. Bunu da unutmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Lütfen abone olmayı unutmayın yeni videolardan haberdar olmak için. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.